Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 15 Kasım Cuma günü yine Avrupa Şampiyonaları elemeleri maçlarıyla sizlerle birlikteyiz. Hepinize yağmurlu bir Antalya'dan merhabalar diliyorum. Evet, Antalya'da kış geldi artık. İlk yağmur yağdı diyebiliriz. Havada biraz serinledi. Hüzünlü ve yağmurlu bir günden. Bakalım bugün sizler için neler var. Bizleri Instagram hesabımızdan mutlaka takip edin arkadaşlar. Hala takip etmeyenleriniz varsa 10.000 takipçiyi geçtikten sonra hem kaydırma özelliğimiz gelecek hem de sizler için ilerleyen zamanlarda çekilişler falan yapmayı hedefliyoruz. Tahmistiplus.com'da da yine ideal oranlardan kupon tavsiyelerimiz ve sistemde kullanabileceğiniz maç tavsiyelerimizi yine paylaşıyoruz. Maç günleri öğleden sonra filan oradan da takip edebilirsiniz. Buradan da düşüncelerimizi kısaca aktaralım. Yine Cuma günü baktığımız zaman bazı maçlarda oran yok tabi. Alternatiflere gideceğiz. Milli maç arasında her zaman dediğimiz gibi biliyorsunuz ufak mislilerle devam etmeye çalışıyoruz. Çok fazla basmıyoruz. Çünkü bazen oran yok diye alternatiflere gidiyoruz. O gelmeyebiliyor. Yani hiçbir maçın sağlamlığı garantisi yok zaten biliyorsunuz. Bazı maçlarda çıkması garantilemiş takımlar var, ne olacağı belli değil. Bazı maçlarda çıkmaması garanti olan takımlar var. Yani gruptan çıkmayacağı garanti olan takımlar var. O yüzden biz yine gollere giderekten her türlü sürprizden kaçmaya çalışacağız. İlk maçımız Ermenistan-Yunanistan mücadelesi. Cuma akşamı saat 8'de oynanacak bu mücadele. Baktığımız zaman az önce de bahsettiğim gibi iki takımın da çıkma umudu yok gibi. Burada İtalya ve Finlandiya'nın gruptan çıkması garanti gibi görünüyor. En son Haziran ayında yaptıkları mücadelede Ermenistan deplasmanda Yunanistan'ı 3-2 yenerek bir sürprize imza atmıştı ve Yunanistan da evet bu sene çok iyi bir görüntü vermiyorlar ama en son Bosna Hersek takımını kendi evinde 2-1 yenmişti hatırlarsanız. Ermenistan da yine Liechtenstein'le berabere kalmış, Finlandiya'ya yenilmişti. Yani tekrar toplandıklarında biliyorsunuz 2-3 ayda bir toplanıyorlar ve aynı performansı gösteremeyebiliyorlar. Şöyle Ermenistan'ın son oynadığı Finlandiya mücadelesine baktım. Hani 4-2-3-1 ile yine oynuyorlar. Adamyan solda, ileride Karpetyan falan ama hani burada yine tehlikeli bir takım sonuçta ve amaçsız bir maçta olduğu için baktığımız zaman şöyle Ermenistan'ın kendi evinde gol atabileceğini söyleyebiliriz. Yine tabii amaçsız da olsa yine normal oynayacaklardır. Prestij için, puan için yine kazanmaya çalışacaktır her iki takım da diye söyleyelim. Bu mücadelede benim beklentim arkadaşlar klasik tipik bir 2-3 gol mücadelesi ama maçın ben 1-1 biteceğini düşünüyorum. O yüzden kuponumun birine karşılıklı gol var alacağım. İki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum ben. İlk tercihim karşılıklı gol var olacak. Ermenistan da atacaktır. Yunanistan da yine burada ezilmeyecektir. Yine golünü atacaktır diye düşünüyorum. 1.65 gibi güzel orandan dediğim gibi zaten düşük misli yapacağımız için çok da üzülmeyeceğimiz. Zaten burada ne oynayabiliriz? Taraf bahsine girmeye gerek yok bence. Hatta sistemde sıfır alınabilecek bir mücadele ki ben sistem kuponumda deneyeceğim.
Kuponlarımızın birine yine karşılıklı gol var. Birine 2-3 gol ya da bu iki tercihten birini bir kuponumuza koyabiliriz diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi aklımdan geçen skor 1-1. Finlandiya Liechtenstein mücadelesine baktığımız zaman tabi oran vermemişler. Burada hiç konuşacak bir şey yok. Çok fazla yoruma da gerek olmayan bir mücadele. Şöyle ki Liechtenstein'in zaten grup sonunculuğu garanti ama Finlandiya'nın ikinci olarak çıkma şansı var İtalya'dan sonra. Arkadan Bosna Hersek de geliyor. Yine birer maçları daha var ama baktığımız zaman en son Finlandiya Haziran ayında Liechtenstein'ı deplasmanda 2-0 yenmişlerdi. Yine kendi evlerinde de yeneceklerdir. Burada sorun çıkacağını sanmıyorum ben ama oran açısından baktığımızda nereye gidebiliriz? Şimdi burada şöyle diyeceğim size. Finlandiya'nın ben 3-0 kazanacağını düşünüyorum mücadeleyi. 2-0 ya da 3-0. Çünkü Liechtenstein'da hani sonuçta tamam kendini bırakmayacaktır, öyle gelsinler atsınlar 7-8 tane falan demeyecektir. Yine son zamanlarda yaptığı gibi defansta kalıp yine az gol yiyerek bitirmeye çalışacaklardır. Hatta gol de bulmaya çalışacaklardır. Keza son mücadelelerinde Ermenistan ve Yunanistan'a atmışlardı biliyorsunuz. Finlandiya'ya atabileceklerini sanmıyorum ben. Defansı sağlam, yine fizik gücü kuvvetli bir takım Finlandiya ve 2-0 ve 3-0 alacağını, 2-0 veya 3-0 alacağını düşündüğüm için tek tercihle yine kuponumuzun birinde ilk de olmasa bile ikincide 2-3 gol değerlendirebiliriz gibi geliyor bana. 1.85 gibi bir oranı var ama yok abi öyle değil, Finlandiya 3 atar, 4 atar, 5 atar diyorsanız siz bilirsiniz. 1.35'ten üste de gidebilirsiniz ama ben 2-3 golü alternatif kuponumda değerlendireceğim. Ana kuponuma koymayabilirim. Norveç Faroe Adalarına baktığımız zaman yine oran yok. Burada 1.02 vermiş. Norveç'in de gruptan çıkma şansı yok gibi bir şey. Çünkü önünde İsveç, Romanya var. Norveç'ten de bir şey olmaz yani. Onlar da en son Haziran ayında Faroe Adaları'nı deplasmanda 2-0 yenmişlerdi. Evet, burada da yenebilirler. Faroe Adaları'na baktığımızda da en son Malta'yı yendi ama ondan önce Romanya'dan 3, İspanya'dan 4 yedi. Burada Norveç'in kaç atacağına karar vermemiz lazım yine. Valla burada ben de arkadaşlar yine Finlandiya maçı gibi 2-0, 3-0 civarında bir maç bekliyorum. Bir de dediğim gibi ben hani yüksek basmayacağım için düşük misliyle yüksek oran kovalamaya çalışacağım için kuponumun birinde yine Finlandiya maçı gibi 2-3 gol değerlendireceğim. 1.80 gibi bir oranı var. Çünkü yine Norveç'in buraya da not almışım yine 2-0, 3-0 gibi yeneceğini düşündüğüm için 2-3 golü deneyeceğim ama sizler yine 3-4 tane atar diyorsanız üste gidebilirsiniz. Yine sizin fikriniz, dediğim gibi ben düşük misliyle yüksek oran kovalayacağım. Bosna Hersek İtalya mücadelesi. Bir sonraki maçımız, bu maça dikkat etmek lazım işte. Neden? Çünkü İtalya son iki maçını kaybetse bile gruptan çıkması garanti. O yüzden rotasyon mu olur, oyuncular ne kadar önemser, gençlere mi şans verir o kadar bilemiyoruz. Ama Bosna Hersek'in ise bir amacı var. Bu maçı da kazanıp sonraki maçı da kazanıp Finlandiya'nın önüne geçmek isteyecek. Puan kaybetmesini bekleyecek. O yüzden Bosna Hersek son maçta İtalya'ya Haziran'da İtalya'da 2-1 yenilmişti. O maçta, o mücadelede Edin Dzeko Golü atmıştı. Edin Visca da asistini yapmıştı ama şöyle bir güncel takım kadrolarına Transfermarkt'tan baktığım zaman son oynadıkları mesela Yunanistan mücadelesinde Edin Visca'nın yedekte kaldığını görüyoruz. Oyuna bile girememiş ve Dzeko'nun olmadığını görüyoruz. Hodzic, Hajrovic falan oynamış. İleride Goyak oynamış. Pjanic yine orta sahada kaptan zaten biliyorsunuz. Bu mücadelede yine Bosna Hersek puan için çıkacaktır mücadeleye. Günün önemli, önem arz eden mücadelelerinden biri Bosna Hersek açısından. Zaten İtalya'nın oranı da bu yüzden 2 gibi yüksek bir orandan açılmış. Ben bu mücadelenin 1-1 berabere biteceğini düşünüyorum sevgili dostlar. O yüzden mücadelede yine kuponumun birine karşılıklı gol var alacağım. Bosna Hersek de gol atacaktır. İtalya'nın da gol atması olası tabii ki. Dediğim gibi 1-1 biteceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var. Yüksek orandan da alternatif kuponumda, ikinci değerlendireceğim kuponumda 2-3 golü deneyeceğim yine 1.65 orandan. Hani bir taraf yense bile en fazla 2-1 ile yener diye yine tipik 1-2-3 gol mücadelesi 1-1 biteceğini düşünüyorum. Yine aynı fikirdeyseniz hatta sistemde yine 0 kullanacağım mücadelelerden biri. İsviçre Gürcistan bir sonraki mücadelemiz, yine oran yok. 1.10 gibi bir oran vermişler. İsviçre'ye baktığımız zaman onlar da İrlanda Cumhuriyeti ile kapışıyorlar. İkinci sırayı almak için İsviçre'nin doğal favori olduğu ve yenebileceği bir mücadele. Mart ayında deplasmanda Gürcistan'ı 2-0'la geçmişlerdi. Yine baktığımız zaman onlarda da tehlikeli futbolcular var tabii. Yine Seferovic gibi, Mehmedi solda, yine sağda Embolo gibi, Çaka gibi, Zakaria gibi birçok tehlikeli futbolcuları var. Burada saymaya gerek yok tabii ki. İsviçre'nin yeneceğini düşünüyorum ben ama oran açısından baktığımızda şimdi sağlam ana kuponumuza handikap 1 koyabiliriz. Çünkü yine maçı ben İsviçre'nin 2-0 3-0 civarında kazanacağını düşünüyorum. Gürcistan'ın tabii direneceğini düşünüyorum ben burada ama yine mağlubiyete engel olamayacaklardır diye düşünüyorum. Çok da gollü böyle kendilerini sıkacaklarını düşünmüyorum. Çünkü buradan bir galibiyet alsalar yeter. 5-0'a da 3 puan veriyorlar. 2-0'a da 3 puan veriyorlar. Çünkü bir sonraki maçı da alması önemli. Belki ikinci yarıda tempo düşebilir diye. 2-0 3-0'da kalabilir diye ana kuponumuza handikap 1, 1.40'dan alabiliriz. Alternatife de yine 2-3 gol deneyebiliriz diye düşünüyorum. Maçı İsviçre'nin yine 2-0 3-0 alacağını düşündüğüm için 1.70 oranla 2-3 gol alternatif kuponlar için ideal diye düşünüyorum. Yine günü 2 kuponla geçirebiliriz diye düşünüyorum. Danimarka Cebeli Tarık mücadelesine değinmiyorum. Oran bile yok çünkü gerçekten açmamışlar. İspanya Malta mücadelesine baktığımızda İspanya İtalya gibi öyle tam garanti değil ama bir puan daha alsa zaten garanti oluyor ama yine bırakmayacaktır. Oynayan bir takım İspanya biliyorsunuz. Kendi evinde daha önce defalarca böyle küçük takımlara karşı 3-4 tane, 5 tane, 6 tane gol attığını biliyoruz. Malta'ya baktığımızda son zamanlarda evet Romanya, Norveç gibi takımlardan 1-2 gol yiyor ama mesela İsveç gibi takımdan 4 yediğini görüyoruz. İspanya'dan en son kendi evinde 2-0 yenmişti. Burada İspanya'nın ne kadar frene basacağı, ne kadar atmak isteyeceği önemli. Onu kestirmemiz lazım. Malta'nın defansında bir tane sarı kart cezası var. Onu söyleyelim. Burada da yapacak hiçbir şey yok zaten. Çünkü 2.5 üst desem 1.05, 3.5 üst desem 1.20 oynamaya değmez. İşte İspanya'ya handikap 1 desen Yok. Handikap 1'e de oran vermemişler. 2 handikaplısına bile 1.08 vermişler arkadaşlar. Bu maçı bir kuponumuza alternatif ya da yüksek oranlı sistem kuponumuza 4-5 gol olarak koymayı tavsiye ediyorum. Riskli de görünse 4-5-0 yeneceğini düşündüğüm için 2-10 orandan 4-5 golü tavsiye edeceğim ben. Yine İspanya'nın 4-0, 5-0 gibi kazanacağını düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz kuponlarınızın yüksek oranlı veya sistem alternatif kuponlarınızın birinde değerlendirebilirsiniz. Son mücadelemiz Romanya-İsveç mücadelesi. Yine günün anlam arz eden yine önemli mücadelelerinden biri bu mücadelede. Çünkü İsveç 15 puanda ikinci sırada, Romanya 14 puanda 3. sırada. O yüzden çok önemli bir mücadele. Romanya kendi evinde mutlaka kazanması gerekiyor. İsveç yenilmese de olur bu mücadelede. Bundan sonraki mücadelesini kazanabilir en azından diye düşünüyorum. Şöyle de bir bakalım, o konuda da bir hemen bilgi verelim. Burada notlarımın arasında. Bu maçtan sonra İsveç, evet, Faroe Adaları ile oynayacak, yenebileceğini söyleyebiliriz. Romanya ise İspanya deplasmanına gidecek. İspanya'da o zaman çıkmış olacak ama maçta tabii çıkmış bile olsa gruptan direkt yenilmeyecektir. O yüzden Romanya için çok çok önemli bir mücadele. Baktığımız zaman İsveç'in sahasında en son Mart ayında 2-1 İsveç galip gelmişti. Burada da yine beraberliğin ağır bastığını düşünüyorum. Ben yine 1-1 bitebilir mücadele. Belki en fazla bir tarafa 2-1 ile dönebilir diye düşünüyorum. Yani Romanya yense de şaşırmam ama iki tarafın da 1-1 2-1 civarında biteceğini düşündüğüm için yine 2-3 gol kuponumuzun birinde 1.65 orandan değerlendirilebilir. Ya bu maç çok kritik aslında. Bu maçı ana kuponlara koymayalım. Alternatif kuponda 2-3 gol oynayalım. Dediğim gibi Romanya 2-0 yense de şaşırmam. İsveç de 2-0 yenebilir. 1-1'de de kalabilir. Ya da tam 2 gol atılır. İkinci yarının sonlarına doğru bir taraf 2-1 alabilir ama ne de olsa tipik bir 2-3 gol onu alalım biz. Ben yine 1-1'lik beraberlik bekliyorum mücadeleden. 2.80 orandan yine sistem 3-4-5 kuponumda değerlendirebileceğim bir maç. Siz de aynı fikirdeyseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sistem hakkında bilgisi olmayanlar var. O kadar zamanımız yok sistemlerle ilgili. Ben de çok fazla bilmiyorum. 3-4-5 yapıyorum. Zaten 3 maç tutsa da 3 maçın o çarpımı kadar alıyorsunuz veya 4-5-6 yaptığınızda, yani sistemde en az hangi rakamı yazdıysanız 4-5-6 ise en az 4 maçın tutması lazım. 3-4-5 ise en az 3. 2-3-4 ise en az 2. Ona göre zaten sanal bayilerden yapınca zaten görüyorsunuz, işaretledikçe misli de artıyor, bilmem ne oluyor. Onları çözersiniz veya şey yaparsınız arkadaşlar. Ben en fazla bu sistemleri oynuyorum zaten. İnşallah Cuma günü de güzel bir gün geçiririz. Dediğim gibi alternatif kupon yapmayı unutmayın. Mislileri düşük tutun. Siz de yorumlara düşündüğünüz kale maçlarınızı veya kuponlarınızı yazabilirsiniz ve like'larınızı göndermeyi unutmazsanız sevinirim. En azından emeğimize saygı açısından şuradan kanalımıza Instagram mutlaka takip edin. O çok önemli. Şuradaki fotoğrafa da tıklayınca kanala abone olabilirsiniz ve yanındaki zil işaretine basınca da yeni videolar yüklendikçe bildirim gelir efendim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.